Altyapıya önem derken altyapıdan oyuncuyu alıyorlar mı? Almıyorlar. Diyorlar ki bütün kulüp başkanları hepsi aynı şeyi söylüyor. Biz yarışmacı takımımız, altyapıdan oyuncuyu oynatarak yarışamayız diyorlar. İşte en yakın örneği, yani belki dünya yıldızı olacak, çok büyük paralara sezon sonu gidecek Arda Güler'i bile oynar. Ama orada Jesus'a saygı duyuyorum. Çünkü oyuncunun kası ile ilgili, vücut yapısı ile ilgili, gelişmesi gereken birçok fizyolojik durumlarının olduğunu söylüyor. Biz Jesus'tan daha iyi bilemeyiz tabii ki.
Bu arada Arda Güler de bir sakatlık yaşadı.
Son sakatlığına tabii oradaki tabii
Onu da aktaralım izleyicilerimize. Milli takım dönüşü ağrı şikayetlerinin devam etmesi üzerine çekilen M R görüntülemesinde dizinde travma tespit edilmiştir şeklinde şu an ekranda da Fenerbahçe'den yapılan resmi açıklamayı görüyorsunuz değerli izleyenler. Bir tedavi programı belirlendi ve rehabilitasyon sürecinin başladığı açıklandı.
şimdi bu bu Jesus'u haklı çıkarıyor. Kuntz da Jesus'u destekleyen açıklamalarda bulundu.
Evet.
Çok baskı yapıldığı için son maçta, Çekya maçında oynattı. Orada darbeye bağlı bir sakatlık yok. Ee, herhangi bir oyuncunun darbeyle ilgili bir durumu yok. Herhalde yüklemelerde, idmanlarda ağrı hissetti. Yani bu daha genç on yedi yaşındaki bir oyuncuyla otuz yaşındaki bir oyuncu aynı idmanı yaparsa, çünkü öbürünün kas yapısı, kemik yapısı tam oturmuş oluyor, güçlü oluyor. E, bir de öyle düşünmek lazım. Bu oyuncuları ayrı idman programıyla yetiştirmek lazım.
Ya ergenlik döneminde Zeki, yani ikimizin de seninkiler yeni, yeni girdi, bizim bizimkiler orada bir sene bile çok önemli.
Tabii bir de o var. Ergenlik dönemindesin daha. Tabii. Evet, aynen. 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 Jesus da bunu anlatmaya
Ama şunu da anlamıyorum.
Yani yani on yedi ile on
çalışıyor ama
Barcelona'daki çocuk
sekiz yaşındaki oyuncu arasında bile çok büyük fark olabiliyor yani.
dün mesela maça giden bir arkadaşım anlatıyor. Kadroda olmamasına rağmen Serdar Dursun'a tepki gösterip orada yanındakiler Arda Güler, Arda Güler diye bağırmaya başlamışlar. Yani oyuncu kadroda değil. Mesela bir de böyle bir baskı yapılıyor. E, hoca da çok haklı ya. Bu, bütün tribünlerde, sadece Fenerbahçe tribünleri değil. Yani taraftar işte ben bilet alıyorum, kombine alıyorum. Teknik direktörü yönlendirmeye çalışıyor. Oradan her statta oluyor. Ben gittiğim her maçta görüyorum. Yani bu işte şu girsin, bu girsin, hocaya bak ne yapıyor, bunu niye çıkarmıyor, bunu niye oynattı. Herkes bir şeyler söylüyor. Ee, ama Arda Güler'in pamuklara sarılması lazım. O gelişim sürecinde ergenlik çağı, oralardaki e, Jesus gibi hocalar ancak bu oyuncuyu e, bir dünya yıldızı yapabilir. Bak Abdülkadir Ömür de öyle çıktı. İki büyük sakatlık yaşadı. Diyorlar ki Abdülkadir Ömür niye eskiye dönemiyor? E, çapraz bağ sakatlığı yaşadı iki kere. İki, iki kere sezonu kapattı. O yirmi üç milyon euroya gitmediği sezon biliyorsun. Sezon başladı. Çapraz bağ sakatlığı sezonu kapattı. Yani oyuncu bu sakatlıklardan sonra geri dönüşler kolay değil. Ürkek oluyor.
E, bir daha toparlanamıyor. Aynı şeyi Arda Güler mi yaşasın? Üst üste oynatıyorsun oyuncuyu. Tam ergenlik çağında e, o darbeye bağlı sakatlıkta olsun, zorlanmada olsun, kasları tam gelişmediği için e, bir yerde vücut patlıyor.
Ama niye sadece biz yaşıyoruz bu sıkıntıyı Türk oyuncular?
Niye?
Pedri'si, Gavi'si gayet güzel oynuyorlar. O antrenmanları aynen diğer oyuncular gibi
Ama
Abi
yapabiliyorlar.
tabii ama şimdi ama
Bizim oyuncularımız yapamıyor.
abi o farklı farklı bir de bir de genetik.
bu her her insanın yapısı farklıdır yani,
<laughs>
İşte yani bizim genetik değil mi o zaman?
bir de o var.
Gene, genetik de farklı.
Ha, tabii tabii her insanın yapısı farklı. Mesela bunu Emre Belözoğlu yaşamaz, Okan Buruk yaşamaz. Onlar daha farklıydı.
Ne?
Şey, e, kemik yapıları da kalındır onların mesela.
Şimdi, şimdi, şimdi mesela e, bildiğim için söylüyorum, diğer kulüpleri bilmiyorum ama e, Fenerbahçe altyapısı e, son derece ciddi ve bilimsel çalışıyorlar.
E, şeydir, Maradona gibi mesela onların vücut yapıları.
Yani ergenliği bitene kadar bir çocuğa ağırlık idmanı yaptıramaz, yaptırmamalısınız.
Hmm.
Kendi vücut ağırlığıyla çalışmalı. Ve kuvvet antrenmanlarını da kendi vücut ağırlığıyla e, yapmalı. Yani oturup işte halterin altına, ağırlığın altına sok, eğil kalk. İşte o zaman e, sıkıntılar
Bel fıtığı olur, o olur, bu olur.
Sakatlık oluyor.
sa- tabii e, hayır bir de kemik gelişimi devam ederken Zeki bana Ersun Hoca anlatmıştı, Ersun Yanal.
Bir sürü şey olur. Evet, aynen. Aynen.
Dedi süt gibidir dedi.
Hmm.
Uçları dedi. Çünkü kemik büyüyordur dedi. Ee, ergenlik çağındaki gençlerimizin, çocuklarımızın uçları dedi röntgen çekilir. Süt gibidir. Diğer taraflar daha koyu renktir. Yani büyümeye devam ettiği için. Eğer ona ağırlık idmanı yaptırdığın zaman o büyümeyi baskılıyorsun zaten.
Evet.
Yani e, yararından çok zarar veriyorsun. Hmm. Ne zaman ki bu bitecek, e, vücut kendi e, normaline gelecek. Ha ondan sonra yaptırırsın ufak ufak e, başlarsın. Mesela işte Arda'nın e, ilk maçından sonra yaptığı açıklama, e, hocalarım bana e, nelerle karşılaşacağımı, ne tepkiler alacağımı, bunlara e, nasıl yanıt vereceğimi ya da nasıl baş edeceğimi öğrettiler. Yani sadece antrenman yaptırmamışlar. İşin mental kısmında, eğitim kısmında, psikolojik kısmında o işte de vermişler.
Evet.
Tabii burada birinci nokta aileler. Yani e, Zeki başka bir noktadan yaklaştı, ben de başka noktadan yaklaştım. Birçok aile e, çocuklarını bankamatik gibi görüyor. Yani e, çocuk e, işte on sekiz yaşına geliyor. Belki e, başka bir kulübe gitse, yani kariyer planlaması için de daha iyi olacak. E, başka bir kulüp daha iyi para veriyor. Hop çocuğu oraya, oraya gönderiyorlar. Olabilecek bir gelecek yanlış e, kariyer planlaması nedeniyle yok da olabiliyor. İşe bak, e, İşin ekonomisine baktığın zaman. Yani onun da e, belki de kulüpler tarafından bu genç çocukların kariyer planlamasının e, doğru yapılması, ailelerin de bu konuda ikna edilmesi lazım.
Tabii.
Hı hı.
Burada doğru söylüyor Gürcan abi.
Doğru.
Mesela ebeveynler şeyi düşünüyor. İşte Arda Güler'in ailesi de mutlaka Fenerbahçe kulübü bunu sağlamıştır ama işte e, Fenerbahçe'de oynuyorsun, dünya yıldızısın, çok büyük e, teklifler geliyor. Senin artık bir lüks otomobile binmen lazım, lüks bir e, villada oturman lazım falan ama bu oyuncu şımartıp oyuncuyu kaybetmek gibi oluyor. Burada da e, büyük kulüpler artık şey yapmıyor. Yani hayır, senin zamanı gelince biz zaten onu vereceğiz sana. Sen hayır o arabaya binmeyeceksin. E, bu tehlikeli. Sen e, standardında çok büyük böyle uçurum yükselme olmayacak.
Biraz yumuşak bir geçiş yapmak lazım.
Ya ba, ba, he, masa, basamakları birer birer çıkacaksın.
Evet.
Bence de böyle olmalı. Çünkü e, hem e, oyuncunun sadece kemik yapısı değil Gürcan abi, e, beyin olarak da e, sonuçta bir şey, e, çocukluk, gençlik, olgunluk evresi.
Mental yapısı da tabii.
O gençliğin verdiği e, bir e, acemilik vardır. Her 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 konuda.
Abi şey, şey hatırlasana, Emre Mor çıktı dedi ki, o da daha yirmi üç yaşında.
Ya,
O da gencecik, küçük çocuk yani. Em- Emre Mor.
gerçi yirmi üç yaşı Arda Güler'e göre o altı yaş daha yüksek yani düşün.
Tabii neler gördü, neler gördü, neler yaşadı çocuk. Dortmundlar.
Tabii, tabii.
Hayata göre çok genç bir yaş.
Tabii e,
Futbola göre olmasa bile.
Giyimi, kuşamı, her şeyi. Ne, da, yeni olgun.
ondan sonra ve e, çok savruldu. Yani e, şeyden Danimarka'dan çıktı değil mi Emre Mor?
Evet.
Danimarka, Almanya, İspanya, Türkiye, bir daha bir daha yurt dışı, Galatasaray'a gel, şudur budur.
Tabii o süreci yönetemedi.
E, Zeki'nin dediği noktadan yönetemedi.
Evet.
Mental olarak, psikolojik olarak hazır değildi bunlara.
Evet.
Birdenbire yol, yolunu şaşırdı. Ve yaptı.
Bunu en güzel açıklayan Batuhan Karadeniz.
Tabii. O
Doğru,
Çok
hala şaşırıyor.
doğru.
anlatır.
O <laughs>
Ama bir türlü bulamadı yolu.
Ama anlatır
<laughs>
hala sorar.
yani.
Hala gidiyor.
<laughs> Bilmiyorum, biraz olgunlaştı sanki.
Hala gidiyor. Şey ama çocuğun açıklaması ben yaptım. Aldım Arda'yı karşıma dedi. Ben bu, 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 bu hataları yaptım. Bak senin gibiydim ben de. İnsanlar böyle gösterdi, böyle teklifler vardı. Böyle bir gelecek planlarken ben bunları şu hataları yaparak kaybettim diye kendisine anlattım diyor.
Doğru.
Güzel.
Yani e, o bayağı pahalı bedel ödemiş.
Tabii.
E, ama şimdi çok genç. E, klasik laftır. Doğru yoldaysan kaybolmazsın diye. Yani e, Batuhan, <laughs> Batuhan, Batuhan bir türlü <laughs>
Evet. Peki bu çok uzayacak bir konu. Çok da derinlemesine aslında konuşmak lazım.
o yola giremedi.
O yüzden şimdi ben Fenerbahçe'nin gündemine geri dönmek istiyorum.